Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince bebe yünü kullanıyorum. Şişlerim 3 numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modele lastik yapmadım. Modelimiz 14 ve katlarından oluşuyor. Kenarları içinde 2 ilmek atıyoruz. Burada örnek gösterdiğim için. Evet, şimdi modele lastik yapmadım. O yüzden şöyle bir sıra ters örüyorum. Bu sıramız modele dahil değil. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz ve 2 ters. Şimdi buraya kadar bir model. Şöyle göstereyim. Bakın aralarda ikişer ters ilmek olmak üzere burada 4 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Evet, buraya kadar bir model. Şimdi iki model üzerinden anlatıyorum. Şimdi ikinci model içinde yine 2 ters. Burada 4 ters ilmeğim olmuş oldu. İki modelin arasında. 2 ters, yine bir düz. Burada da aynı şekilde 4 düz ilmek örüyoruz. Arada ikişer ters ilmek olacak şekilde 2 ters, bir düz devam ediyorum. Pardon. 2 ters, bir düz. Başta olduğu gibi sonunu da yine simetri bir şekilde bitiriyorum. 2 ters, Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle arka yüzden bir sıra daha ördüğümde daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi yine modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde ilmekleri tersleri ters, düzleri de düz örüyorum. Burada iki düz ilmeğim vardı, düz ördüm. Bir ters, iki düz, devam ediyorum. Düzü düz, tersi ters örüyoruz. Pardon, burada 4 düz. Evet, kenar ilmeğimi de ters örüp ikinci sıramı da tamam. Evet hanımlar, şimdi böyle iki sıra örmüş oldum. Şimdi ön yüzdeyim. Bakın ilmeklerin yerleri de belli oldu. Şöyle gösteriyorum. Şimdi iki sıra ördüm. Videoyu uzatmamak adına yine ön yüzde de ilmekleri tersleri ters, düzleri düz. Arka yüzde de yine aynı şekilde örerek toplamda, yani burada 2 4 sıra daha örüp tekrar kameramı açayım. Evet, şimdi burada ben kamera arkası 4 sıra daha ördüm. Toplamda 6 sıra örmüş oldum. Şöyle tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra örmüş oldum. Şimdi burada başta da dediğim gibi iki model üzerinden anlatıyorum. Bakın burada burası bir model, burası bir model. Şimdi modelimize ön yüzde 7. sırada şekil vermeye başlıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. 2 ters ilmeğim var. Birini ters ördüm. İpim bana doğru. Şimdi bu 3 ilmeği örmeden sol şişime aldım. Daha sonra buradaki üçlü ilmeği yine bakın ipim önde uzatarak ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeği yine düz örüyorum. Ters ilmeği de yine ters örüyorum. Şimdi bu şekilde ördükten sonra bu örmediğim 3 ilmeği arkadan sol şişime alıyorum.
Şöyle göstereyim, anlaşılsın. Aldıktan sonra bu 3 ilmeği de yavaşça çekip daha sonra geri takıyorum. Şöyle burgu yapmış oldum. Şimdi bakın burada da ilmeklerim yine bir ters, bir düz, bir ters. Bir ters ördüm. Bir düz, bir ters. Evet, bu ikili burguyu yapmış oldum. Şimdi geldim buraya. Burada ipimi arkaya atıyorum. Biraz öncekinde öndeydi. Şimdi arkaya attım. Yine bu 3 ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine bir ters, bir düz ve bir ters. Bu şekilde. Evet, şimdi buradaki burguda ilmeklerimizi arkadan almıştık. Şimdi de burada önden alıyoruz ilmekleri. Bu örmediğim 3 ilmeği sol şişime taktım. Bakın şöyle göstereyim. Sol şişime taktım. Daha sonra bu 3 ilmeği çıkarıp tekrar şişime geri taktım. Burada yine tersi ters, düzü düz örüyorum. 3 ilmeğim var. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Arada 2 ters ilmeğim var, ters ördüm. Şöyle göstereyim. Bakın burası bir model. Devam ediyorum. Yine ipim önde. Buradaki 3 ilmeği örmeden alıyorum. İpimi önden böyle uzatarak ters ilmeğimi yine ters ördüm. İpi arkaya attım. Bir düz, yine bir ters. Yine burada ilmekleri arka yüzden sol şişime alıyorum. Şöyle takmış oldum. Burada ilmeklerimi çıkarıp yavaşça çıkardım ve geriye aldım. Yine bu tersi ters, düzü düz olarak 3 ilmeği örüyorum. Tamamladım. Şimdi ipi arkaya attım. Buradaki ilmekleri yine aynı şekilde burgu yapıyoruz. 3 ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine bir ters, bir düz, bir ters.
Örmüş oldum. Şimdi burada yine örmediğim 3 ilmeği ön yüzden gelerek sol şişime takıyorum. Daha sonra bu 3 ilmeği çıkarıp tekrar geri takıyorum. Bakın burada yine bir ters, bir düz, bir ters. Kalan yine bir ters, kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. 7. sıramız da bu şekilde. Şimdi 8. ve son sırayı örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine düzleri düz, tersleri de ters örüyorum. Burada 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. Yine bakın burada 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz. Pardon, arada 3 4 düzümüz var. 4 düz, yine bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, yine 2 düz, bir ters, 2 düz. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Modelimiz yine aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Videoyu uzatmamak adına tekrar orayı da göstereyim. Bakın burada nasıl başladıysak 8 sırada burayı bitirmiş olduk. Burada nasıl başladıysak yine aynı ilmeklerimizi arka yüzde de ön yüzde de düzleri düz, tersleri ters olarak 6 sıra ördükten sonra 7. sırada ikinci modeli böyle şekil vermiş oluyoruz. Bir sırada şekil veriyoruz zaten. Aynı şekilde devam ediyor. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Bakın şöyle küçük parçayı da tekrar göstereyim.
Şöyle bakın, ben burayı yaptım. Burada bitirdim. Burada bitirdim. Yine bakın bu 6 sırayı ördükten sonra burada modele şekil veriyorsunuz. Evet, dediğim gibi başta da dediğim gibi ben orta kalınlıktan ince bebe yünüyle örneği gösterdim. Bu modeli yine daha ince iplerle de örebilirsiniz. Angora simli iplerle de çok güzel oluyor. Öyle de örebilirsiniz. Tercih sizin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modeli yine böyle yeleklerde, ben böyle yelek üzerinde gösterdim. Sizlere de fikir olsun diye. Yine yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde kullanabilirsiniz. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine atkıda, berede kullanabilirsiniz. Ben lastik olarak cilveli lastik dediğimiz modeli tercih ettim. Siz istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Dediğim gibi yine tercih sizin. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.